Merhaba. Bugün, son zamanların en çok konuşulan terimlerinden biri olan beyin çürümesine odaklanacağız. Oxford Sözlüğü tarafından yılın kelimesi olarak seçilen bu kavram, sadece sosyal medyanın etkisine değil, aynı zamanda modern yaşamın hızına ve bilgiye yaklaşımımıza da büyük bir yansıma yapıyor. Peki, beyin çürümesi nedir? Sosyal medya bu durumu nasıl etkiler? Özellikle çocuklar üzerinde nasıl bir etkisi vardır? Beyin çürümesinden korunmak için neler yapabiliriz? Tüm bu soruları birlikte ele alacağız. Beyin çürümesi aslında çok basit bir şekilde, insanların düşünme, anlama ve odaklanma yeteneklerinin zamanla zayıflaması olarak tanımlanabilir. Bu yeteneklerin azalması beynin çürüdüğünü simgeler. Çoğu insanın düşündüğünün aksine bu durum, sadece yaşlanma ya da sağlık sorunlarından değil, çevresel faktörlerden de kaynaklanabilir. Özellikle bilgi akışının hızlandığı, dikkat sürelerinin kısaldığı günümüz dünyasında, beynimiz de bu duruma adapte olmaya çalışıyor. Fakat bu adaptasyon bazen olumsuz sonuçlar doğurabiliyor. Beynimiz sürekli bilgi bombardımanına maruz kaldığında zihinsel sağlığımız zayıflayabiliyor. Bugün hepimizin hayatının bir parçası olan sosyal medya, beyin çürümesinin en büyük tetikleyicilerinden biri haline geldi. Düşünsenize, her gün sosyal medyada ne kadar çok bilgiye maruz kalıyoruz. Yeni paylaşımlar, haberler, videolar ve reklamlardan oluşan bu akış, beynimizi fazlasıyla meşgul ediyor. Her an yeni bir şey öğrenmek, yeni bir içerik görmek beynimizi uyarıyor, ancak bu uyarılar çoğu zaman yüzeysel kalıyor ve derinlemesine düşünmeyi zorlaştırıyor. Sadece parmaklarımızı hareket ettirerek saatlerce Reels ya da TikTok videoları izliyoruz. Beynimiz ekranda sürekli değişen görüntülere ve bilgilere maruz kalıyor ve genelde izlediklerimiz ile ilgili hiçbir şey hatırlamıyoruz. Beyin sürekli olarak kısa dikkat süreleriyle çalışmaya zorlanıyor. Bu da derinlemesine düşünme yeteneğimizi zayıflatıyor, odaklanmamızı engelliyor. Araştırmalar, sosyal medya kullanımının beyin fonksiyonlarını etkileyebileceğini ve zihinsel sağlığı bozabileceğini gösteriyor. Örneğin, sürekli sosyal medya kullanımı, bilgiye hızlı erişimi teşvik etse de kalıcı bilgi hatırlama ve analiz yeteneğini zayıflatabiliyor. Beyin çürümesinin en dikkat çeken etkilerinden biri, çocuklar üzerinde kendini göstermeye başlaması. Çocuklar, sosyal medya ve dijital platformlara çok erken yaşlarda adım atıyorlar. Bu durum, onların zihinsel gelişimlerini olumsuz etkileyebiliyor. Uzun süreler boyunca ekrana bakmak, çocukların konsantrasyon becerilerini zayıflatabilir, okuma ve öğrenme alışkanlıklarını bozabilir.
Çocuklar, sürekli sosyal medya içeriklerine ve video oyunlarına maruz kaldıklarında, dikkat sürelerinin kısaldığını ve zorlayıcı düşünme aktivitelerinden kaçındıklarını görebiliyoruz. Bu durum henüz olgunlaşmamış olan beyinlerinin gelişimini sekteye uğratıyor. Ayrıca, sürekli hızlı bilgi akışına maruz kalmak, çocukların derinlemesine düşünme ve problem çözme becerilerini olumsuz etkiliyor. Dikkat süreleri ve odaklanma yetenekleri azalan çocukların ders başarıları hızla düşüyor. Sosyal bağları ve arkadaşlık ilişkileri zarar görüyor. Ayrıca çocukların yetişkinler kadar zihin sağlıklarını koruma yetilerine sahip olmadıklarını düşünürsek, bu durum onları daha da savunmasız kılıyor. Peki, beyin çürümesinden korunmak için neler yapabiliriz? İşte birkaç öneri. Dijital detoks yapın. Sosyal medya ve ekran başında geçirilen zamanı sınırlayarak beynimizi dinlendirebiliriz. Haftada bir gün dijital detoks yaparak zihinsel sağlığımızı koruyabiliriz. Fiziksel aktiviteyi arttırın. Düzenli egzersiz, beynin daha sağlıklı çalışmasına yardımcı olur. Egzersiz yapmak hem vücut hem de zihin sağlığımızı güçlendirir. Kitap okuma ve derinlemesine düşünme. Kitaplar ve derinlemesine düşünme aktiviteleri, beynimizi daha uzun süre odaklanmaya ve analitik düşünmeye yönlendirir. Her gün belirli bir süre boyunca kitap okumak, zihnimizi geliştirebilir. Yaratıcı faaliyetler yapın. Sanat, müzik ya da yazı yazmak gibi yaratıcı faaliyetler, beynin farklı bölgelerini çalıştırarak zihinsel sağlığı güçlendirir. Zihinsel egzersizler yapın. Bulmacalar, mantık oyunları ve strateji gerektiren aktiviteler, beyin sağlığını geliştiren önemli araçlardır. Bu tür egzersizler beynimizi canlı tutar. Beyin çürümesi çağımızın bir gerçeği olsa da bu durumdan korunmak mümkün. Hem sosyal medya kullanımını dengeleyerek hem de zihinsel ve fiziksel sağlığımızı güçlendirerek bu etkilerden korunabiliriz. Unutmayın, beynimiz de vücudumuz gibi sağlıklı bir yaşam tarzına ihtiyaç duyar. Beyin sağlığınıza dikkat edin çünkü sağlıklı bir zihin, sağlıklı bir yaşamın temelidir. Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın.